elli iki yaşındayım. Herhalde bir idrak etme yaşım. Bu konuları anlamaya başlamaya çalıştığım yaşlarım diyelim ki yirmili yaşlarım olsun. yirmili yaşlardan bu zamana kadar gelirken ben hiçbir televizyon programında, o zamanlar daha çok bu tip konular konuşulabiliyordu, ya da hiçbir yayında ya da hiçbir tefsirde cinler aleminde ki o dalgıçların inci ve mercan çıkarılmasıyla ilgili ve bunun nerede olduğuyla ilgili bir kaynak göremedim. Yani şöyle oldu. Yani hep şu verildi. Maalesef bunu gaybın bilgisi, e, sen bunun şeyine düşme. Peşine düşme. Sen işte müteşabih kısımların ardında mı gidiyorsun, fitne mi arıyorsun? Değil. Muhkem kısımları da hiç es geçmiyoruz. Ama nasıl anlayacağım ben o ayeti? Kur'an-ı Kerim oku diye gelmemiş mi? Oku, burasını geç diye mi gelmiş? Allah orasını, orayı Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri anlamayalım diye mi bize yollamış? Bizim onu öğrenmemizi istemeseydi o ayetler orada olmazdı. Biz bunu diyor, ancak diyor üzerinde gereğince düşünenler anlar ayeti diyor.
Üstelik de açık açık yazmış, anlamaz mısınız, görmez misiniz, hiç düşünmez misiniz, fark etmez misiniz?
Evet.
Ben Kur'an'ı ilk okuduğumda,
Sadece sadece mükemmel bir kitap. Mükemmel. Yani Allah ilmi tartış, tartışılacak bir şey değil. Yani sadece anlamaya çalışıyoruz. İdrak etmeye çalışıyoruz. Bugün benim yapmış olduğum seninle bir programı izleyen belki bir sene, iki sene sonra birisine denk gelir. O da bu konuları araştırır. Ya da on yedi yaşında, yirmi yaşında bir çocuktur. O takip ediyordur. O daha çok çalışır. O daha teknolojiyle, daha bilimle bu ayetleri açabilir. Sadece bu ayetler üstleri hep kapatılmış. Hep es geçilmiş. Anlaşılamadığı için es geçilmiş ve üzerinde düşünen insanlar da insanlara da fitne mi arıyorsun bu ayetlerde deyip o insanların da bu ayetleri düşünmesi engellenmiş. Mesele burada.
hani hocam e, Gazi Özdemir Hoca saklanan ayetler var Kur'an-ı Kerim'de demişti. E, onlar da bu ayetler o zaman değil mi? Hani üstü geçilmiş dediğiniz.
Yani onun neyi kastettiğini hocamın bilmiyorum ama saklanan derken o şunu sanırım demeye çalıştı. Kelimelerin manaları farklı anlamlarda verildiği için ayette o ayet haliyle anlaşılamıyor. Anlaşılamadığı için de saklanmış oluyor. Hocam sanırım bunu demek istedi. Kur'an-ı Kerim bunların hepsine cevap veriyor. Bir açıklaması var.
Bizlerle konuşuyor. Diyor ki e, zaman boyut farkı var. Zamanda yolculuk var. Hatta zamana müdahale var. Bu zamana müdahaleyi Hızır Aleyhisselam yapıyor. Hatta Meleği Ala'dan bahsediliyor. O konular benim uzmanlığım olmadığı için çok giremiyorum o noktaya. Hani araştırmam yok. Serhat bunu daha iyi e, inceledi. Ondan dinlemek lazım. Sadece işte bu kelimeleri biz daha zaman içerisinde daha anlamlı anlamlı e, yerlerine oturtmaya çalışırsak daha net anlatabileceğiz. Evet, başka bu ben, ben şahsi fikrimi soruyorsan, evet, başka boyutta varlıklar var. Bunların ne olduğunu biliyoruz. Kur'an'a göre biliyoruz. Bunlar cinler, ifritler ve dabbe olarak geçen varlıklar ve bu başka boyutta başka bir dünyanın olduğunu, oranın da denizi olduğunu, dalgıçların olduğunu da biliyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken bir tane <laughs> alemden bahsetmiyoruz. Değil mi?
Alemde.
Alemlerin Rabbi diyoruz. E şöyle düşün, yani on dört milyar yaşında bir e, evrenin başlangıcı var. on dört milyardan bu zamana kadar geçen bir zaman var. İşte dört temel kuvvetin oluşması, evrenin işte toz bulutundan olması, bu elementlerin bir araya gelip gezegenlerin, galaksilerin, kara deliklerin oluşması, maddenin oluşması, bu süreçte milyarlarca yıl, milyarlarca yıl geçiyor. Dünyaya geliyorsun. dört buçuk milyar yıl önce de dünyamız oluşmaya başlıyor. E, baktığın zaman biz e, geriye dönük on beş bin yıllık bir e, tarihi konuşmaya çalışıyoruz, değil mi? Göbekli Tepe'den. Ve ondan öncesi bir süreç de var. Göbekli Tepe'den öncesi süreç de var. Onları da fosillerden biliyoruz. İşte Homo sapiens, Homo erectus ya da bitki fosilleri, ama ilk insan fosillerine baktığın zaman da işte maksimum beş yüz bin yıl önceye kadar gidebiliyoruz. O zaman yalnız mı diye sormamız lazım. Yani bu kadar süre içerisinde, milyarlarca yıl içerisinde e, bu evrende bizler mi vardık sadece? İşte bunu Kur'an-ı Kerim e, çok e, net bir şekilde cevap veriyor. Bakın, şeytandan dalgıçlar yok mu? İnci mercan çıkartmıyorlar mı? Onlarda deniz yok mu? Bu iki deniz salıverilmiştir. Birbirine karışmıyor. İki doğunun iki batının ayetleri. Başka boyutun varlıkları. Süleyman Peygamber Karınca Vadisi'ne gidiyor. Bakın, Süleyman Peygamber nasıl gidiyor Karınca Vadisi'ne? Bir kere rüzgarın emri veriliyor, değil mi? Bir aylık süreyi yarım günde alıyor. Süleyman Peygamber oluyor. Ve nasıl alıyor bu süreyi? Ve orada gidiyor ifritleri, cinleri, e, şeytanları emri altına alıyor.
Karıncalar Süleyman peygamberin geldiğinden haberdar oluyor. Karıncalarda öyle bir düşünce yapısı yok ki kokuyla e, karıncalar gider. Hüdhüd konuşuyor. İstihbarat e, kuşu gibi, yani kuş gibi söyleniyor. Sebe Melikesi'nin tahtını gelme olayı var. Bunlar şu andaki hani ya Allah'ın ne işi var, şey Allah'ın işine karışma, buna kafa yorma diyenler oluyordu. Daha nasıl anlatacağız bunu? Nasıl anlat? O kadar zorlanıyorum ki e, yani öyle bir anlatırım. Evet anlatabilirim. Ama öyle bir anlatırım ki bu sefer ya Olgun ne yapıyorsun dersin. O yüzden bazı şeyleri bırakıyorum kendime. Başka boyutun varlıkları. Allah'ın, Allah e, tasvir, tasarruf edemezsin her yerde. İstiva kaplamış. Onun ilmiyle kuşatmış. İlmiyle kuşatmış da biz niye ilkel düşüneceğiz?
Üstelik de Kur'an-ı Kerim'de yazmış ki aklınızı kullanmaz mısınız? Ya,
dokuz yüz elli Nuh, Nuh kavminin bin yıldan elli yıl eksik olduğunu nasıl anlayacağız? Zaman boyut farkını bin gün eşittir bin yıla tekabül eden ayetini nasıl anlayacağız? Evrenin yaratılışında bile dört temel kuvvet yazıyor. Dört e, evrede yarattık diye. Revasiye kelimesini söyledim ben sana, gravitasyonu anlatır diye. Bu konuları işte yani daha bilimle anlatmak gerekiyor. Daha bilimsel anlatmak gerekiyor. Sadece şu noktada başka boyutun varlıkları olabilir mi? Evet, istila olacak. Yecüc mecüc istilası var. Her tepeden istila edecekler diye ayet var. Sura üfürüldüğünde o set yıkılacak. Zülkarneyn'in yapmış olduğu set ve Yecüc ile Mecüc her tepeden dünyayı istila edecek. Kıyamet alametleri olarak geçer. Kur'an-ı Kerim çok net başka alemlerin varlıkları olduğunu zaten yazıyor. Bunda ister U F O deyin, ister ışık deyin, ister başka bir şey deyin. Başka alemin varlıklarını yazıyor. O zaman yani bana kalırsa orada neyim nem diye geçen, çünkü Süleyman Peygamber o vadinin üzerine gidiyor. Hani üzerine ala kelimesi geçiyor orada. Vadinin üzerine gidiyor. Ve sabah gidişi bir aylık, akşam dönüşü bir aylık bir sürede. Bu şu demektir. Bir ay otuz gün, otuz günlük bir süreyi on iki saatte alıyor. Sabah gidişi, günü ikiye bölelim, yarısı sabah olsun, yarısı akşam olsun. Diyor ki sabah gidişi on iki saatlik bir dilim mi? otuz günlük bir dilimi on iki saatte alıyor. Nasıl oluyor bu? Ve gittiği yerde de hiç normal bir olay yok yani. İfritler var, cinler var, hüt hüt var. Enbiya suresi sekseninci ayetten başlıyorum. Bak bu çok önemli. Süleyman Peygamber de onu savaştan koruması için zırh yapma sanatını öğrettik diyor. Hala şükretmeyecek misiniz de ayet var. Burada geçen sanatı libasil diye geçiyor. Libusil yani sanat, elbise sanatı. Bu zırh. Orada geçen besiküm kelimesi var. Besiküm kelimesini savaş diye çevirmişler. Kur'an-ı Kerim'de o ayeti aldım. Ragıp İsfahani'nin kitabında baktım. Diyor ki paramparça olmak demek. Savaşmak diye çevirmişler. Yani savaştan korunmak için e, diye çevirmişler. Ama dedim ki nasıl e, korunacak? Zırh yapılıyor. Paramparça, parçalanmasını engelliyor. Un ufak. Mesela dağlar, kıyamette dağlar un ufak oluyor ya. Orada da aynı kelime geçiyor. Süleyman Pe- Peygamber'in parçalanmasını, paramparça olmasını. Bir sonraki ayette de zaten diyor ki Süleyman'ın hizmetine güçlü esen rüzgarı verdik. Yani sanki Süleyman Peygamber'in bir zırh yapılıyor ve o şeyde e, elbiseyle o aracın içinde belki boyut geçiyor. Yani kara delikte belki par- paramparça olması engelleniyor bununla gibi. Yani böyle de düşün.
Astronotlar gibi düşünsenize yani o kıyafetler olmasa trilyonluk kostümler giyiyorlar ki uzaya çıkabiliyorlar.
Yani şimdi e, Peygamber Efendimiz'den önce ki e, dönemi incelediğimizde Kur'an-ı Kerim'de hep geçmiş tarih, ilkel, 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 ilkel dediğimiz noktada, ilkel bir tarih var dediğimiz noktada bu ayetleri hiçbirisini anlama şansımız yok. Çok zor anlarız. Ve Davut Peygamber demiri yumuşatıyor. Mesela ona o ilim veriliyor. İsa Peygamber anne karnında konuşmaya başlıyor. Ve işte karıncalar konuşuyor. Biz bunları acaba böyle mi anlamalıyız bu anlatımları? İşte Allah diyor sizin nezdinizde bin yıl, benim nezdimde bir güne tekabül eder. Zaman boyut farkını veriyor. Bu çok önemli bir ayettir. E biz bunlara baktığımız zaman geçmişi ilkel olarak nitelendirdiğimizde inan birçok ayeti anlayamayız. Kur'an-ı Kerim'de insan yaratıldığında halife olarak yaratılıyor. Ama insan kimin halifesi olarak yaratıldı? Yani halife demek ondan önce başka varlıkların da olması demek.
Peki evrenimizde başka varlıklar olup olmadığını Kur'an-ı Kerim söylüyor mu? E onu da söylüyor. Birçok, yani o kadar e, sana çıkarabileceğim bir sürü dosya çıkarttım. Varlığını işaret eden en basitlerinden bir tanesini söyleyeyim. Rahman Suresi yirmi dokuzuncu ayette diyor ki, ondan her kim varsa ya da göklerde ve yerde her kim varsa Allah'tan ister diyor. Orada geçen semavati vel arz diyor. Menfis semavati vel arz diyor. Arz dünya olarak düşünülür. Ama Kur'an-ı Kerim'de dünya kelimesi e, dünya olarak da geçer. Fakat arz işte yedi gök yaratıldı deniyor değil mi? Arzı diyor dört günde yarattık gibi ya da semaları iki günde yarattık. Ayeti var. Altı günde işte bir evrenin yaratılışı Kur'an-ı Kerim'de bahsedilir. Buradaki e, ayette Rahman yirmi dokuzda men kelimesi geçiyor. Yani semalarda ve arzda olan men kelimesi. Senden önce ben yanılıyor muyum acaba diye Serhat Ahmet Tan'ı aradım. O da ben de izleyeceğim dedi. Ya dedim e, <clears throat> Ahmetciğim, buradaki men kelimesi hani bir kişiyi anlatmıyor mu? Akıllı varlığı anlatmıyor mu? E, Arapçada. Ben mi dedim yanılıyorum? Yo dedi, doğru söylüyorsun. Aynı şekilde yani semalarda ve arzda olan akıllı yaratıklardan bahsediyor ayet. Peki bunların kim olduğunu tabii gözümüzle görmediğimiz için şu anda ayetlerden biz cevap verebiliriz. Hani bir U F O vesaire değil ama e, bakıyorsun e, yedi uyurlar dediğimiz Ashab-ı Kehf zamanda üç yüz yıl ileri gidiyor ve çarşıya iniyorlar ve alışveriş yapıyorlar. Zülkarneyn ayetlerini defalarca anlattık. Birçok programda bahsettik. Onun bir kara delik tekilliğini kullanarak güneşin battığı yerde ve doğduğu yerdeki yolculukları anlattık. Başka alemlerden Kur'an-ı Kerim bahsediyor zaten. İki doğunun ve iki batının Rabbi diye de bahsediyor. Cinlerin, cin diye tanımlanan varlıkların gökyüzünde belli konaklar edindiklerini de biliyoruz. Süleyman Peygamber Enbiya Suresi sekseninci ayette işte bir zırh yapıyor kendine, ona ilim veriliyor ve şeytanlarından dalgıçlar olan bölgeye gidiyor. Bakın bunlar hep eski, e, çok eski tarihin anlatımları. Bizler bunu, o dönemleri yaşamadığımız için ayetleri anlamaya çalışıyoruz. Daha çok seninle yapmış olduğumuz programda yani ibadet vesaire e, işte Bu ayette şu diyor deyip bu konulara çok fazla girmiyorduk.
Hı hı.
Aslında bununla ilgili çalışmalarım belki dördüncü ve beşinci kitapta olacak düzeyde olacak ama e, senin daha önceki yapmış olduğun programları destek olsun ya da onlar da hakkında da bir şeyler de söyleyeyim diye biliyorsun bu akşam yapıyoruz. Ve e, sana birazdan birçok ayet okuyacağım. Ve bu ayetlerde gerçekten çok enteresan şeyleri de göreceğiz.
Kur'an-ı Kerim ne diyor? Uzaylıların varlığı e, ya da böyle bir istilanın olup olmayacağı ile ilgili. Çünkü evrenin bütün sırları Kur'an-ı Kerim'in içinde.
Milyarlarca yıl içerisinde bu evrende bizler mi vardık sadece? İşte bunu Kur'an-ı Kerim net bir şekilde cevap veriyor. Bu kavramlar Anunnaki olarak söylendi. Bunlar Anunnakiler. Ama Kur'an-ı Kerim'de şöyle söylüyor. Nuh suresi yirmi iki. Bunlar da büyük hileler, büyük desileler kurdular. Ve dediler ki bu tanımlamalar Kur'an-ı Kerim'de ne demektir? Ona baktım ve enteresan şeylerle karşılaştık. İblis cinlerdendi diye ayet var. Artı ne var? Şeytan var. İblis var. Yecüc mecüc var. Melekler var. Farklı boyutun farklı varlıkları, başka boyutta başka bir dünyanın olduğunu, oranın da denizi olduğunu, dalgıçların olduğunu da biliyoruz. Bu ayetler üstleri hep kapatılmış ve üzerinde düşünen insanlara da fitne mi arıyorsun bu ayetlerde deyip o insanların da bu ayetleri düşünmesi engellenmiş. Azrail kaç tanedir? Hiç düşündün mü? Kaç tane Azrail var? Asıl anlatacaklarım bundan sonra çok önemli şeyler tabii.